Bayanlar baylar, bu programda satılan ürünler kelimenin tam anlamıyla mucize vaat ediyor. Ve işte sunucunuz Amanda Light.
Merhaba sevgili seyirciler. Ve şimdi karşınızda mucitlerin mucidi Johnny White.
Hey, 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 hey. Merhabalar, ben Johnny White. Hoş geldin ya.
Hoş bulduk Johnny.
Sen kimsin?
Ben Amanda.
Aman da, aman da, aman, aman da, aman, aman. Hoş gel, yeni mi geldin?
Ben yeni geldim.
Kim?
Mary'nin kardeşiyim. Mary'nin işi var.
Kimin kardeş? Mary'nin kardeşi.
Evet.
Anladım. Bayan mısın?
Evet.
Tamam tamam olsun. Gerisi önemli değil. Bayan mı? <laughs> Ellerine ne oldu?
Sorma Johnny. 3 gün önce oje sürmüştüm. Hala kurumadı. Sen bir sürü mucitlikler yapıyorsun.
Sen eline oje sürdün hala kurumadı.
Bana da bir yardım et.
Sen bir dakika bekle beni.
Evet.
Bir dakika bekle mi?
Peki.
Bekle bir de ben şimdi sana bak ne... Bekle, ayrılma.
Tamam.
Ayrılma, bir yere ayrılma.
Tamam Johnny, sağ ol.
Geliyorum. Ayrılma.
Tamam.
Geliyorum şimdi. Şey,
Ah!
bak sana ne getirdim.
Bu nedir Johnny?
<laughs> Oje Püf 4857. Evet bak izleyelim hep beraber.
Hadi izleyelim.
Artık ojelerim kurumadı diye sağa sola dokunamamaya son. Bırakın eziyet çekmeyi. Ojeleriniz artık anında kuruyacak. Oje Püf 4853 sayesinde ojeleriniz artık anında kupkuru.
Oje Püf 4857 sayesinde tam da unuttum da bilmiyorum 4857 mi ne onu da şey yapamıyorum bilmiyorum da nasıl kurudu mu tırnakların?
Sen harikasın Johnny. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Evet aslında hiç alete gerek yok, ben harikayım tabii de şey ama kurudu mu?
Sen harikasın sen.
Böyle bir şeye ihtiyacın oldu mu? Sen saf bir kıza benziyorsun. Gel, çekinme.
Tamam Johnny, çok sağ ol.
Ben hemen şu kapının arkasında oturuyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Hadi bir sıkayım elini, kurudu hazır tırnaklar.
Aa, aa, çok acıyor Johnny.
Ne oldu? Acıyor değil mi? Tabii dana kuvveti.
Aa, aa, aa,
Sıkı. Nasıl olsa tırnak kurumuş artık. Sen nereye çekiyorsun be? Sen nereye çekiyorsun? Şurada koskoca alet buluyorsun. Hala çektiği yerlerin güzelliğine bak. Sen de biliyorsun işi.
aa,
Yani bu aleti almanız için bir sebep daha var. O da ben, Johnny White.
aa.